Hayvan gibi yanıyor ateş.
Deniz, ağaç var mı sende?
Hı.
Hı?
Yok. Ben bu altın daha iyi vuruyor değil mi?
Evet.
Minecraft'ta da tam tersi.
Evet.
Bu Minecraft'tan daha iyi bence.
Deniz, sende 4 tane şey var mı? Örümcek ağı. He?
Var.
Versene 4 tane.
Var ama iki tane. Dört tane değil de iki tane var. Aa, senin sakalın uzamış.
Ha biliyorum. Ben sakal yapacağım.
<laughs> Sakal yapacağım. Al şu olsun.
Ne?
Bu.
Tamam, ben bir şeyler yaparım. Şimdi ben ne yapıyordum?
Tamam. Aa, orada örümcek ağ bıraktım ben.
Geç Deniz. Deniz biraz ağaç versene bana.
Dur benim şu an bir dakika ağacım yok da ben ağaç kesmeye gideyim istiyorsan.
Evet git git. Çünkü lazım.
Bir dakika. Baya kömür var aslında burada. Alayım mı ki kömürleri? Kömür de lazım olacak.
Al al.
Fırın falan da yaparız.
Deniz şey yapacağım. Yapacağım işte.
Fırın. Fırın yapacaksın değil mi? Ha tamam.
Evet.
Fırın yapıyor çünkü. Şunu keseyim. Çap. Hoppa. Lan kömür çıkmadı.
3'te 6, 1'de 3. Biraz da taş lazım. Ha, taş varmış chest'te.
Hey ya hey ya hey ya. <laughs> Vallahi şey gibiyim ben de. Kundakçı gibiyim ha. Ağacın yanına gidiyorum. Ateşi bırakıyorum.
Kaçıyor.
Hı. Bayağı kömür var istiyorsan.
Evet.
Kaç tane istiyordun sen?
Ben de var yeterince.
Kömür mü?
Ha.
Hı, ben de boşuna mı yaktım şimdi ben bu ağaçları?
Yok yok.
Ben de gittim kömür için ağaç yaktım.
Kullanırız Deniz, daha var lazım.
Ha, ben de boşuna kestim zannettim. Şurada da var bir tane. Ha.
Şimdi. Ha. Ha. Hem.
<laughs>
Deniz yakma onları. Deniz çok yakmışsın, yeterince yeter bu kadar.
Dur daha kömür az.
Kaç tane var?
6.
Yeter o kadar.
Ben yakayım işte, sen topla.
2 tane yeterdi.
Yo. Zevk için bir tane daha yaktım valla. Etrafına döneyim diye. Hey ya hey ya hey. Allah kendim yandım valla. Hey ya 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 hey. <laughs> Neyse dur. Şu ağaç tükensin. O adam altın baltada geziyor. Tek atıyor bak. Aa, <laughs> vuramadı. <laughs> Onu ben alacaktım ya. Bu ne lan böyle? Kömür mü bu? Beyaz bir şey böyle, barut toz gibi bir şey böyle. Aa, adam tencere yapmış. Yemek yapsana.
Bekle. Deniz sende şu balta şeylerden var mı?
Neyden?
Çubuklardan, çubuk.
Çubuk. Çubuk mu? Al.
Hı hı.
Bende bayağı var, 40 tane.
Oha. Oha.
<laughs> Akşama kadar ne için çalıştım hani?
Deniz ne yapıyorsun? Elindekini bırak bari, onun süresi var.
Ha, ben şuraya bakacaktım. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama yemekle ilgiliydi herhalde.
Aa, onu biliyorum. O yemekle ilgili. Onun üstüne böyle yemeği asıyorsun. Çeviriyorsun, pişiriyorsun falan.
Nasıl pişiriyorsun?
Onun üstünde de yemek var zaten.
Ben koydum. Dry mı? Dry ne demek ki?
Onu pişiriyorsun zaten. Bir dakika bakayım. Driving Pack. Google çeviriye bakayım hemen.
Bak bir sen bir bak, ben seni koruyorum.
<laughs> Dur.
Ah.
Ne yazıyor? Ne? Dur bakayım.
Deniz bana şu ağaçları versene. Deniz.
Dur bakayım, dur. Google çeviri değil. Heh, ne?
Ağaç ver, ağaç.
Ağaç derken?
Ağaç.
Şu kömürleri al da sen mi? Ağaç.
Ağaç ver, ağaç.
Bir dakika, ağaça bakıyorum. Ağaç yok ki.
Ya üf. Yalnız kaynaklar azaldı ha.
Sömürdük oğlum her tarafa. Her tarafa baltaladık vallahi. Bence yavaştan bitirelim. Bayağı oldu ha.
Kaç dakika?
<laughs> Kronometre tutmadım ama çok fazla. Baksana saat.
20-19 geçiyordu sanırım başlatırken. 20-56 geçiyor. Bir 30 dakika olmasına 4 dakika var.
Yani yarım saat olsun, durduralım bence.
Aynen.
Bu renderları var. Yüklemesi var. <laughs> Dur ben ne yapacaktım? Ha, o şeyin anlamı olsun. Dur bakayım. İncelemek. Bakayım.
Baktın mı?
Bir dakika. Kurutma rafı inceleyin diyor. Kurutma rafıymış adı. Kurutma rafı derken kurutuyor böyle. Yiyecekleri kurutuyormuş.
Anlayamadım.
Ben bir şeyler toplayayım ya. Yiyecek kurutuyormuş.
Oha bunun canı gitmiyor altından. Altından olan.
Canı azalıyor çok az.
Neredeyse. Çok fazla. Demir olan Minecraft'ta demir daha iyiydi. Burada altın daha iyi. Acaba burada elmas var mı?
Elmas yok bunda. Ha var var. Mavi elmas var. Aa Deniz bu ne? Bu ne lan? Yürüyen ağaç geldi. Ağaç amca geldi.
Os!
<laughs>
Bu ne lan? Minik ağaçları Gel lan gel.
Ağaç amca seni yakarım.
Gel lan. Gel gel. Allah Allah abi büyüksün. Ben buna nasıl alacağım? Dalınmıyor mu?
Yaktım onu. <laughs> Kaç Deniz yak.
Ben de baltayla dalıyordum.
Deniz kaç Deniz.
Ona dalıyorum Ali'nin. Baltayla canını götürüyorum. Ali eve geldi. Ali eve geldi. Ben vuramıyorum. Allah.
Deniz öldü.